Merhaba.
Merhaba.
Ben Elif.
Özgür ben de.
Çok uzun bir yoldan geldim.
Şimdi senin gibi beni arayan kaç tane kız var? Bundan haberdar mısın?
Rahatsızlık verdim. Kusura bakmayın.
Elif, geri geleceğim.
Ne zaman?
10 gün sonra.
Tamam o zaman, söz mü?
Söz.
Özgür. Seni bekleyeceğim.
Ben döndüm.
Artık bir önemi yok. Mümkünse bir daha görüşmeyelim. Seni görmek bana acı veriyor.
10 gün yetmedi, kusura bakma.
Seni seviyorum.
Üzdüm seni, ben suçluyum, kopsun dilim. Tamam sustum tüm felaketlerden, savaşlar.